Yaptım işte şöyle. Şöyle göstereyim. Şarkıyı nereden ekledim? Bakın. Şu göstereyim. Şu üç çizgili olan yere basacaksınız. Ay yanlış yere bastım. Üç çizgili olan yere basacaksınız. İnmenize gerek yok. A Add Audio diyor bakın. Add Audio. Bir şey göstereceğim oradan bir açılsın. Ee, açıldı. Böyle ya, ben geldim. Delete Audio değil. Evet, şarkıyı kapa. Ee, gene aynı yere gireceğim. Girdiniz ya, şarkıyı yapmak istiyorsunuz ve video yapabiliyorsunuz. Ama şarkısız yapabiliyorsunuz. Sadece şarkısız. Geleceksiniz oradan müzik, müzik, yani müzik zaten. Üstündeki video çekimi. Ben Adventure'yi kullanıyorum. Onunla ilgili sorun değil. Çok güzel Adventure yani. O Adventure'yi ömür boyu alırsınız. Çok güzel. Hani kullanı, kullanan vardı ya YouTuber'lar. Orada da ya bir tane vardı. Öyle şarkı vardı, onu göstereceğim. Bazı YouTuber'lar şey videolarında ekliyor. YouTuber'lar değil, çocuklar böyle Drink Jackson almalık linkli olanlardan ekleyenler var. Onlar şarkı kullanıyor ya. O şarkıyı buldum. Aa, ben play'a basmışım. Play'daymış. Hayır. Ad Auda'ya baştan giriyoruz. Yağmur pıtır pıtır pıtır. Bak. <laughs> Çok güzel. Bu arada duydunuz ya, kulaklığı çıkardım. Şimdi geri taktım. Ha, bakın müzik, adventure.
Kafası takılıyor yere çıkınca. Öyle bak. Şöyle şu yer. Heh. Bak şu yer şöyle geri takılıyor, düşüyor. Kalkıyor, bitiyor. Sirena hayat. Mu? Hayır hayır bu da değil. Onu bunu şimdi bunu geri takacağım kafasına. Evet, komple gitmemişti. Evet. Komple. Böyle diyor. Mesaj sinyal yok diyor. Hayır. Şunun kafası nerede? Şu.
Bura, bu arada bunun mega pony yaptım. Aslında bu Sirena hayat. Bunu kullandım. Siren, Sirena hayat bakın. Normal. Bunu böyle çevirdim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay lay. Yavaş. Hakan yavaş ya. Gelmişsin burada sopa dıt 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 diyorsun. Şu dıt dıt deme ya. Dıt dıt dı. Dıt dıt dı sömürdün dıt dı. Dıt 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 dı. Bakın burası da öyle. <laughs> Çok saçma. You monster ninety one, you know money ninety one. You monster monster mine, you monster ninety nine. You know faster, you many gaster, you fucking nine, you fucking money.
Yes, very fine you man the fascinating mastermind mine. New mind is a new master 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 nine. New master you Monster mine. Monster feel fascinating fine. She happy mine. She said Şimdi başlasın bu şarkı söylemeyi. Bu kadar. <laughs> Top her rolü. What the kamera view. <gasps> Böyle mi gidiyoruz kamera view deyip? She Fahrenheit you, she Fahrenheit. She Fahrenheit. She Aslında çok şey olunca. Ben bunu nereden yapıyorum acaba? Herkes bunu biliyor, ben bilmiyordum. Yağmur bacı.